Bir hasta, bir insan elini şu şekilde göğsünün üstünde yaygın olarak tutuyor. Yüzünde endişe dolu bir ifade ve su gibi terliyorsa bunun koroner kalp hastalığı olduğunu, kalp krizi geçirmekte olduğunu düşünmeniz gerekir. Koroner kalp hastalığı gelişen toplumlarda, batı toplumlarındaki artık biz de kendimizi buna dahil edebiliriz. Gerçekten öldürücü hastalıklar içerisinde en sık görülen nedenlerden bir tanesidir. Yani kalp krizi geçiren bir insan ölüme oldukça yakındır. Bu denli önemli bir hastalıktan bahsediyor olacağız. Kendisini nasıl meydana getirir? Ne gibi prosesler, patolojik bir takım hadiseler devreye girerekten bu hastalık meydana gelir? Kısaca ondan bahsetmek gerekirse, kalbi besleyen 3 tane damar vardır. Biz bunlara koroner arterler adını veririz. Bu damarların daralması veya tıkanması neticesinde koroner arter hastalığı veya kalp krizi dediğimiz miyokard enfarktüsü meydana gelebilir. Ve gerçekten özellikle kriz hali ölümcül seyredebilen bir klinik tablodur. Peki kendisini nasıl ifade eder bu tür hastalar? Girişte söylediğim gibi burada retrosternal yani iman tahtası dediğimiz bu bölgenin arkasında hissedilen, yaygın hissedilen baskı tarzında, sıkıcı tarzda veya yanıcı karakterde bir ağrı vardır. Aslında ağrı demek doğru değil. Göğüste bir rahatsızlık hissi ama hastalar bunu sıklıkla ağrı diye tarif ederler. Bu ağrı sıklıkla yine bir efor neticesi veya bir emosyonel stres neticesi, bir öfke, heyecan vesaire neticesinde meydana gelir ve yaklaşık 5-15 dakikalık bir istirahat veya daha önceden bilinen bir kalp hastası cebinde dil altı varsa dil altına almakla 5-15 dakika içerisinde bu ağrının, bu göğüste hissettiği rahatsızlığın kaybolduğunu görecektir. Ki biz bu hale sıklıkla stabil angina pectoris adını veriyoruz. Stabil angina pectoris'in tabi anstabil hali de vardır. Kararsız angina dediğimiz ve sıklıkla kalp krizine ilerleyen hali ki bu durumu hiç istemeyiz. Bu ağrı sıklıkla 15 dakika değil daha uzun sürecektir ve istirahatte meydana gelecektir. Peki koroner kalp hastalığını, miyokard enfarktüsüne hazırlayıcı risk faktörleri nelerdir? Bunları saymak gerekirse bunların başında erkek cinsiyet gelir. Yaş gelir. Erkekte 45 yaşın üzerinde olmak, kadında 55 yaşın üzerinde olmak, şeker hastalığının olması, sigaranın olması, işte obezite dediğimiz kilonun olması, özellikle abdominal obezite dediğimiz karın bölgesindeki şişmanlığın olması ki bunun için bir rakam vermek gerekirse erkeklerde 102 santimetrenin, kadında 88 santimetrenin üzerinde olması durumunda abdominal obeziteden bahsediyoruz ve ciddi bir risk faktörüdür. Ve önemli risk faktörlerinden bir tanesi de aile hikayesidir.
Şayet erkekte, yani kişinin babası 55 yaşının altında, annesi 65 yaşın altında böyle bir kriz geçirmiş ise bu aile hikayesine girer ve kişinin kalp krizi geçirmek adına ciddi bir risk faktörü vardır denilir. İşte bu risk faktörlerine sahip olan kişilerin kalp krizi geçirme ihtimalleri yüksektir. Peki kişi kendisini nasıl kalp krizinden uzak tutacaktır? Ne yapması gerekir? Deminki saymış olduğum risk faktörleri içerisinde önlenebilir risk faktörlerinden kendini uzak tutmakla bunu sağlayacaktır. Mesela kişi cinsiyetini değiştiremez, ilerleyen yaşını, ailesini değiştiremeyecektir. Ama ne yapabilir? Kiloluysa zayıflayabilir, kolesterolü yüksekse düşürebilir, şeker hastalığı olmamaya çalışır veya şeker hastasıysa bunu çok iyi regüle eder. Hekimlerin söylemiş olduğu rakamlarda şeker düzeyini tutmaya çalışır veya sigarayı bırakır. İşte bu önlenebilir risk faktörlerinden uzak kaldığı müddetçe koroner kalp hastalığı yaşama ihtimalini azaltacaktır. Peki diyelim ki yakalandı koroner kalp hastalığına, tedavi noktasında neler yapabiliriz? Tanı çalışması anjiyografi ile başlar. Kontrast maddeyi koroner arterlerin içerisine vererek X ışınlarından yararlanıp yaptığımız görüntülemenin ismi anjiyografidir ve binde 2 ihtimalle, oldukça düşük ihtimalle ölüm riski olan, yani neticede bizim için hiç riskli olmayan bir tanı yöntemidir. Bunun neticesinde tanıyı koyduktan sonra 3 tedavi yöntemi, ilaç tedavisi, balon stent tedavisi veya ameliyat tedavisi ile biz hastayı tedavi etmek isteriz ki bunlardan ameliyat, bypass dediğimiz olay kalp damar cerrahlarının yaptığı bir şeydir. İlaç ve balon stent tedavisi biz kardiyologların işidir. Ve neticede balon stent tedavisine karar verdiğimiz hastalarda biz kalbin daralmış olan veya tıkanmış olan yerini balonla önce açtıktan sonra gerekirse oraya stent koyarak açar ve hastayı şifaya kavuştururuz. Bu tabi söylenildiği kadar kolay bir işlem değildir. Balon stent işlemi özellikle dal bifurkasyon dediğimiz, yani koroner arterin ana gövdesinde lezyon olan yerde dal çıkan durumlarda veya 3 aydan uzun süredir tıkalı olan ve kronik total oklüzyon dediğimiz CTO vakalarında PTCA yapmak işlemi, yani balon stent işlemi oldukça zor ve komplike giden işlemlerdir. Dolayısıyla burada tecrübeli bir elin devreye girmesi ve birikimlerini kullanması gerekir ki bu hastalar sıklıkla bu nedenle ilaç tedavisiyle tedavi edilmekte veya cerrahiye verilmektedir. Oysa gerçekten tecrübeli bir el ve gelişen teknoloji sayesinde biz artık bu vakaları ameliyata vermeden kolaylıkla açabiliyoruz. Üstelik %70-80 başarı şansıyla.